Bakan Koca'nın yaptığı açıklamalara göre Karabük'te vakalar çoğaldı. Bunların sebebi olarak ben kurallara uyma, uyulmadığını düşünüyorum. Millet eskisi gibi kurallara uymuyor. Maskeleri çıkardılar. Ya burnunda böyle takıyorlar ya hiç takmıyorlar. Yani bir de herkese aşıya teşvik ediyorum. Aşıya rağbet göstermelerini diyorum, bu kadar.
Hiç Covid geçirdiniz mi?
Yok, geçirmedim daha önce. Kurallara uyuyorum. Maskeyi yedi yirmi dört takıyorum dışarıda olduğum sürece. Yani böyle de olmamaya çalışıyorum.
Ee, kaç doz aşı oldunuz?
üç doz aşı oldum. En son geçen hafta oldum. Yani daha da çıkarsa olurum yani. Bu virüs bitesiye kadar kurallara uymamız lazım.
Kurallara uymamak. Birinci kuralımız bu. Ondan sonra maske yerine kalabalık yerlere girmemiz. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Ya insan
Artış da insanın elinde. Tabii zannedersem bu yeni gelen eee, bu e, varyant çok bulaşıcı. Vallahi çok çok bulaşabiliyor yani ve de onun için artış ondan diyorum yani. Eskiden bu kadar bulaşmaz ama çok çok bulaşıyor. Ha, ama e, hastalık hafif geçiyor, ayrı konu. Tabii üç tane aşı olduk. Ama buna rağmen yine Covid olduk. Atlattık ama çok hafif yani. Böyle hiç aşının yüzde yüz inanıyorum aşının koruyucu olduğuna. Kendimden biliyorum. Herkese de aşı olması tavsiye ediyorum. Kesinlikle kurallara uyulmuyor. Yani adam burada sadece giderken takıyor ama bir topla gittiği zaman çay içecek mesela, açıyorum, açıyor. Yanında üç tane kişi o da açıyor. Eğer o onda Covid varsa on on derken o şekilde bulaşabilir diyorum.